Merhaba sevgili gençler. 9. sınıf konu anlatımlarına son sürat devam ediyoruz. Eski uygarlıkların kimya bilimine katkıları, kimya biliminin gelişimine katkı sağlayan düşünür ve bilim insanları ile ilgili soru çözümlerindeydik. Birinci sorumuz, yukarıda verilen ifadelerden hangileri Mısır uygarlığına aittir? Astronomi, matematik ve tıp alanında önemli yere sahip olmuşlardır ki doğru bir ifade. Mumyalama tekniklerini geliştirmişlerdir. Doğru. Matbaayı keşfetmişlerdir. Yanlış. Matbaanın keşfi kime aitti sevgili canlar? Çin'e ait idi. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda verilen uygarlıklardan hangisi 12 ilacın tarifini kilden yapılmış tabletlere kaydetmişlerdir? <coughs> Arkadaşlarım bu hangi uygarlığa aitti? Mezopotamya uygarlığına ait idi. Geliyoruz üçüncü sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri Çin uygarlığına aittir? Hasta tedavisinde akupunktur yöntemlerini kullanmışlardır. Akupunktur dediğimiz zaman günümüzde bile Çin akla gelir. Barut ve mürekkebin keşfi yine kime aitti? Çin'e ait idi. Matbaa ve kağıdı kullanmışlardı ki 3 ifademiz de doğru olur. Doğru cevabımız 1, 2, 3'te Edirne olur. Çiçeklerden parfüm, kına, antimondan sürme yapan, bunun yanı sıra zihin disiplini ile uğraşıp yoga okulu açan uygarlık kimdi arkadaşlarım? Hint uygarlığıydı. Doğru cevabım Ceyhan olur. Geldik 5. sorumuza sevgili canlar. Yanma olayı her yanıcı madde yapısında flojistan içerir. Madde ne kadar yanıcı ise sahip olduğu flojistan o kadar fazladır. Madde yandığında flojistan maddeden uçup gitmekte, geriye kül adı verilen flojistansız kısım kalmaktadır. Yukarıdaki olayı verilen şekilde açıklayan bilim adamı kimdir? Arkadaşlar Robert Boyle elementi tarif edip kuşkucu kimyager kitabını yazmıştı. Demokritus ilk defa atom tanımını kullanmıştı. Cabir bin Hayyan imbiği geliştirmişti. Kuvvetli asitlerin sentezinde önemli rol almıştı. Antonio Laurent Lavoisier neydi? Kütlenin korunumu yasası Lavoisier'e aitti. Teraziyi yoğun bir şekilde kimya deneylerinde kullanmıştı. Peki flojistan kime aitti? Flojistan 5 şıkkında John Becker'e ait idi. Arkadaşlarım 6. sorumdayım. Yukarıda verilenlerden hangileri Antonio Laurent Lavoisier'e aittir? Çalışmalarında teraziyi aktif olarak kullanıp ölçmeye dayalı kimya çağını açmıştır ki doğru bir ifade. Bir kimyasal tepkimeye giren maddelerle oluşan ürünlerin kütleleri arasındaki ilişkiyi incelemiş. Biz buna ne diyorduk? Kütlenin korunumu yasası ki doğrudur.
Katlı oranlar yasasının keşfi kime aitti arkadaşlarım? Dalton'a ait idi. Bu yüzden doğru cevabımız ne olur? 1 ve 2 olur. O zaman Ceyhan şıkkını düzeltiyoruz. 1 ve 3 yazmışız. Ne yapacağız? 1 ve 2 şeklinde düzelteceğiz. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyor. Ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.